Öncelikle merhaba bu videoyu izleyen değerli izleyiciler. Bugün Myheritage D N A kiti sürecimi anlatacağım. Bu video örnek olması amaçlı, verilerin artması amaçlı, yani bir örnek teşkil etsin, sürecin nasıl işlediğini göstermek amaçlı ve eleştiri amaçlı da olacak aynı zamanda. Ben bu kiti dokuz Haziran günü aldım. Yaklaşık kırk dokuz euro gibi bir fiyatı vardı. Kit bana ulaştığında yüz yetmiş lira gibi bir gümrük vergisi çıktı. Ayrıca bu kargoyu getiren kurye bu vergiyi nakit olarak tahsis ediyor. O yüzden nakit bulundurmanız şart. Ben bulundurmadığım için şube şube gezmek zorunda kaldım kiti almak için. Ee, onun haricinde kit elime ulaştı. İçinden şöyle içeriği şu an elimde mevcut olmadığı için gösteremiyorum. Şurada çubukları var. Zaten bu süreç internette çok fazla var. Yani anlatmaya gerek yok. İçinde bir sürü şeyler var. Çıkan şeyler. Geri gönderirken de yüz elli lira gibi bir ortalama o civarda bir gönderme ücreti çıktı. Bu şekildeydi süreç. Bana sonucunun gelmesi de iki Ağustos'a denk geldi. Yaklaşık iki aylık bir süreç oldu bu aslında. O şekilde. Sonuçlara geçelim.
Evet, şu anda sonuçları göstereceğim. Myheritage sonuçları bunlar. Evet, işte eleştireceğim noktaya birazdan geleceğim.
İsmi Sübhan.
Bu oranın daha fazla çıkmasını bekliyordum açıkçası. Yine bu oran da biraz şaşırttı. Asıl ilginç olan da bu biraz da. Hani e, Türkiye sonuçlarını daha önce incelediğime göre ya bu Batı Asya oranı biraz daha fazla çıkar. Ne bileyim, şu oran ya daha az çıkar ya da o, bu civardadır. Bu normal aslında. Buna şaşırdım biraz. Ee, aynı şekilde buna da. Ve başka herhangi bir yüzde birlik de olsa bir İskandinav, ne bileyim başka sonuç, diğer sonuçlarda görüntülediğim diğer şeylere ulaşamadım. dört adet sonuç çıktı. Şimdi eleştireceğim kısma gelelim. Yunan ve Güney İtalyalı ne demek? Bu ve aynı zamanda Batı Asyalı. Bunlar gördüğünüz üzere bak, Batı Asya dediği Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Kuzey Irak, yani Irak daha doğrusu Suriye, İran gibi geniş bir bölgeyi ve çok fazla etnisiteye sahip bir bölge. Hani bu neyi temsil ediyor?
Hadi Orta Asya'yı bir şekilde tamam diyorsun. Orta Doğu'ya da bir şekilde tamam diyorsun. Ve bu Yunan ve Güney İtalya, Batı Anadolu'yu da aslında dahil ediyor. Ya bu sonuçlar aslında bölgesel sonuçlar. Ve hiçbir gerçekliği neredeyse yok. O yüzden eleştireceğim kısım da buydu zaten. Asıl sonuçlara ulaşmak için Illustrative D N A, GEDmatch gibi uygulamalar kullandım. Birazdan onlara da geçeceğim. Bu MyHeritage'in avantajı kısmına gelecek olursam, ham D N A'nızı elde edip diğer sitelerde de sonuçlara hani daha ayrıntılı şeylere de ulaşmanızı sağlıyor. Ham veri, şimdi bakıyorsun kit fiyatları dediğim gibi yüz dolarları daha yüksek fiyatları bulduğu oluyor. En uygun fiyata bunu bulabildim. Bu benim ham verime ulaşmamda bana yardımcı oldu ve aynı zamanda da şöyle bir şey var. Aile eşleşmeleri diye bir e, sekmesi var, şu an gösteremeyeceğim videoda. Bu kit, bu kiti kullanarak bu sonuçlara ulaşan diğer insanlar sizin D N A'nıza, sizin şeyinize yakınsa, yani akrabalığınız varsa bu site bunu tespit ediyor. Ki genelde sonuçlar yurt dışından oluyor. Hani e, kendi köyümden olduğumu fark ettiğim insanlar bunlar. Almanya'da yaşıyorlar. Ki ekonomik sebepler de bundan ötürü olabilir. Genelde bütün sonuçlar Almanya, yani Almancı vatandaşlarla eşleşmeler sağlandı. Türkiye'den sonuçlar çok az. Sitem ettiğim noktada bu. Eğer Türkiye'den sonuçlar artarsa daha fazla eşleşme, daha fazla yani kan bağı bulunan insanla eşleşebilirsiniz. O yüzden bunun artması lazım. Dediğim gibi akrabalarınıza, kan bağınız olduğu insanlara bu sayede buradan eşleşebilme ihtimaliniz var. Çok uzak akrabalar da olsa. Ya bu yanda avantajlı olduğunu söyleyebilirim. MyHeritage'i eleştirdikten sonraki asıl sonuçlara ulaşma çabalarını göstereceğim. Bu benim GEDmatch sonuçlarım. Tabii bunlar benim için bir şey ifade etmiyor. Bu konuda uzman olmadığım için çok bir şey anlamadım. O yüzden Illustrative D N A üzerinden bir test yaptım. Oraya geleceğim birazdan. Aynı şekilde başka bir siteden de Y D N A'mı öğrendim. Bu Y D N A'mda R bir A Z doksan üç olduğunu öğrendim. Bu Orta Asya'da olan bir genmiş. Oğuzlarla birlikte Anadolu'ya derin gelişiyle taşınan bir gen. Yine burada da birkaç haritasını göstereyim. Umarım telif haklarına sebep olmaz. Dediğim gibi Y D N A'mı bu, bu şekilde öğrendim. Şimdi Illustrative D N A kısmına gelecek olursak burada daha detay, daha güzel, daha ayrıntılı bir anlatım olmuş. Ee, bu Greece ve South Italy sonuçları yani burada gördüğümüz üzere yok. Bunu Anadolu'ya dahil ettikleri için böyle bir şey var. yüzde kırk üç nokta dört Anadolu olarak gözüküyor işte burada. Güzelce anlatmışlar. yüzde otuz üç nokta iki Türkik olarak gözüküyor. İşte Western Türk dediği Göktürk, Nomad, Karluk periyot diyor. yüzde on sekiz nokta sekiz. Ee, ve aynı şekilde Doğu Anadolu'nun yerli bir halkı olan bir halkı eşleştirdi. Çok bir bilgim yok. Yine yüzde yirmi üç West Asia sonucuna benziyor biraz. Böyle bir sonucum var. Modern Population kısmından da D N A yakınlığımı gösterecek olursam şöyle elliye çekeyim. Dediğim gibi Greece'den, yani Greece olarak bahsettiği şey burada göremiyoruz. Bakınız Balkan Türk, Balkan Türk, yine Balkan Türk. Yani bu Yunanistan kısmında böyle bir şey. Aynı şekilde on iki adalarda da böyle gözüküyor. Dediğim gibi yakınlık kısmı bu şekilde. Tabii ki de bulunduğum il olan Uşak sistemde olmadığı için burada gözükmüyor sanırım. Çevre illere almış. Bu kısımda da e, tam olarak bilmediğim bir eşleşme kısmı var. Burası biraz sıkıntılı, tam olarak şey yapmamış. Şu fit değeri yeşil olması gerekirken burada olmamış. Burada bir sıkıntı var, bilmiyorum ama üçlü kısımda bu dediğim şey yok. Dediğim gibi çok bir bilgim yok bu konuda ama hani asıl sonucun şurası olduğunu biliyorum. yüzde otuz üç nokta iki Türkik, işte yüzde yirmi üç nokta dört Eurasian. Hani bunu bilen birisine sorduğumda da yüzde otuz beş ila kırk arası gibi bir oran verdi buna kendi yaptığı değerlendirmede. Yani sonuçlarım bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.